Ben dışarı çıkacağım da. Dışarı çıkacağım. Bu saatte. Geç içeri. Manyağa bak. Bir de dışarı çıkacakmış. Gir lan içeri. Aa Hasan. Bırak da çocuk biraz eğlensin. Kaç yaşına geldi çocuğumuz. Yapma böyle şeyler. Hem gitsin. Biz belki eski günlerimize konuşuruz. Tamam. Git. Ama geç kalma. Geç kalma bak ha. Sağ olasın annem. Tamam baba. Tamam. Hatırlıyor musun Hasan? Bir ara beni babamdan isterken ne hallere düşmüştün. Zar zor beni almıştın. Ama sen de az değilsin ha. Benim peşimden koşuyordun. Yalan yok. Hatırlamaz mıyım hanım? Aha, o namussuz baban seni bana zor verdi zaten. Ne günlerdi ya. Babam hakkında düzgün konuş Hasan. Yoksa bunu kafana yersin. Bak. Hem bir kere sen benim peşimden koştun. Ben senin peşinden koşmadım. Tamam karı ya, kızma. Alt tarafı seni zor aldık. Hadi bize bir kahve yap da bir dertleşelim ya. Hazırlamıyorum Hasan. Sen böyle konuştuk sürece sana kahve falan hazırlamıyorum. Ve ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Cehennemin dibine. Tamam git, sen de git. Oğlan da gitti zaten, sen de git. Beni yalnız bırak ya. La harbi gitti lan. La karı.
Çeteye çatmış, çete çete içinde battık buruna kadar. Cafer getir peçete. Aman.